Evet arkadaşlar, bunun içindeki amacım, bu amacım kaseti kurtarmak. Belki içinden birkaç bir parça alırız. Değil mi? İçine bu arada birkaç vida düştü. Tamirim bittikten sonra vidaları geri takacağım, toplayacağım. Eh. Aa, kasete ulaştık. Açtık. İçine kaç tane vida düştüğünü farkında mısın? Bu arada karışık taksak da olur. Sonuçta artık tamir edilemeyecek. Dekor olarak durur bu da. Neresi çıkıyor? Burası çıkabiliyor. Amacım bu kaseti çıkartmak arkadaşlar. Nasıl çıkartabilirim onu bile bilmiyorum. Arkadaşlar bu mini minnacık bir tornavida var. Vida var. <laughs> Ne kadar mini minnacık. Amacım yani kaseti çıkartayım yeter. Babam kaset değerli dedi. Bence de değerli. Çünkü Zeki Müren belgeseli pek kolay bulunmuyor. Aa, yapıştı. Çok şanslıyım. En minik tornavidayı düşürmedim. Milyonlarca tornavida düşürdüm. Milyonlarda değil, değil de yani üç beş tane düşürdüm. Çok eğlenceli. Az kaldı. Şu kapağı sökersem çok iyi olur da. Bu V H S'nin kapağı, bunu sökmüyoruz. Şu yanlardakini bir sökersem ben olacak. Şimdi başka neresini sökebiliriz?
Şimdi bu tornavidaya geçiyoruz.